Türk Polis Teşkilatı'nın 177. kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası Milas Atapark Meydanı'nda düzenlenen törenle kutlandı. Törende Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından İlçe Emniyet Müdürü Nedai Atakan konuşma yaptı.
Şanlı tarihi ve destansı mazisiyle milletimize büyük bir aşk ve sadakat ile hizmet eden, insanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesiyle temel hak ve özgürlüklere saygılı, hukukun üstünlüğünü ilke edinmiş, milli ve manevi hasretlerle mücehhez, her zaman seçilmiş meşru otoritenin emrinde, huzurun ve güvenin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın 177. kuruluş yıl dönümünü fedakar ve vatansever mesai arkadaşlarımla birlikte kutlamanın onurunu ve gururunu yaşıyorum.
Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, polis teşkilatının yeni yaşını böyle kutladı.
Tarihi 177 yıl geriye giden köklü kuruluşlarımızdan ülkemizin gözbebeği Emniyet Teşkilatımızın 177. Yılını Milas'ımızda kutladık. Bu hafta 10 Nisan haftası tüm Türkiye'de olduğu gibi Milas'ımızda da bu kutlamaları gerçekleştirdik. Ben mesai mevhumu gözetmeksizin güvenlik güçlerimize, emniyet teşkilatımız başta olmak üzere kolaylıklar diliyorum. Aileleriyle, sevdikleriyle sağlık, sıhhatli bir ömür diliyorum. Bu vesileyle kıymetli Milaslılara da selam ve saygılarımı sunmak istiyorum.
Daha sonra törene katılanlar Milas Şehir Mezarlığı'ndaki şehitliği ziyaret ettiler. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve edilen duaların ardından tören sona erdi.
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ya Rabbel Alemin, din, vatan, millet, memleket uğruna canını feda eden, muharebe meydanlarında aslanlar gibi dövüşen kanlı elbiseleriyle Ulu Allah'ın karşısına çıkacak olan şehitlerimizin de ruhlarını hediye edip şanla vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında onun silah arkadaşlarının da ruhlarını hediye edip şanla vasıl eyle ya Rabbi.